Var ol. Elini severim. Maşallah maşallah Allah. Çok güzel. Elini severim.
Güzel bir kuş.
Çok güzel usta. Maşallah.
Mustafa emminin yanına varıyorum.
Mustafa?
Hemşerim Mustafa emmi.
Kim o ya bilemedim.
Bana diyorum bana bir tane bot ver diyorum.
Al da gel oğlum. Getir. Bırak.
Bilerek
He canım getir. Aferin oğluma. Gel baba. Resul.
Bu sefer ikinci patlayan vurdu sanki.
Fişek koyuyorum.
Sen kuşu niye bırakıyorsun pezevenk?
Erdoğan abi şova var da görüyorum ben. Durun bakayım.
Hatta kalın bekleyin.
Solunda Erdoğan abi, solunda.
Evet.
Erdoğan abi gitme, geçtin.
Maşallah çok güzel.
Hani oğlum? Resul şunu sen al. Al da gel oğlum. Usta sen solu çiğne bırak, ben de sağı çiğneyim.
Var ol lan, ellerini severim var ol. Aport, aport.
<laughs>
Var ol, ellerini severim.
Eyvallah kardeşim. Gel. Gel baba. Gel oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Bravo, getir. Getir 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 getir. Gel. Gel gel gel. Aferin sana. Benim canım oğlum benim. Aslanım benim. Evet. Uzak mesafe. Uçkunu atıyor bıldırcınlar arkadaşlar. <laughs> Rastgele dostum.
Rastgele.
<clears throat>
Demek ki buraya gelmiş.
Bir daha yürü bakayım oraya. Aferin sana.
Çalışıyor ya, safı güzel oluyor.
Bak bak bak. Evet, ferma. Bravo oğlum. Yaralı kuş. Bravo. Ellerini severim. Ateşin güzel ferması. Tamamlayıcı bitiriş.
Yeter.
Aferin oğluma. Bravo. Bravo. Gel, gel baba. Gel baba. Gel, gel, gel. Aslanım benim. Senin ağzını yerim, gel. Gel bakayım, gel, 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 gel. Getir, getir, getir. Gel oğlum, getir. Aferin, teşekkür ederim. Var ol. Elini severim usta. Var ol. Kuşlar acık yarım kilo kadar var.
Aman lan olmasın.
Bilini <laughs> ağrıtma. Hani oğlum? Aslanım benim. Kardeş. Hani.
Kadir abi hadi.
Bırakıyorum sana bak.
Bilerek atmadım vallahi bak.
Koş koş yarım koş.
Bıraktım ki al diye.
Ateş solunda solunda ateş.
Hani oğlum gel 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 gel. Hani oğlum?
Geçme geçme o beyaz otun içinde.
Nerede? Teş gel gel gel. Estağfirullah tövbe yarabbim. Gel oğlum gel gel gel. Aferin gel.
Tam şuraya düştü işte.
Kardeşim ben mi göremiyorum? Hani hani hani. Şşt, gel buraya. Hani oğlum hani. Hani burada hani. Hani oğlum nerede hani.
Tam buraya düştü ya. İyi gördüm ya.
He ben de gördüm.
Ha. Elimi severim.
Oradan biri yaralı diyordu. O arkadaş.
Kim o yaralan?
Evet. Metin abimin arapasıyla nasip olan. Rast gelsin. Gözüm hiç çekmeden gidiyorum. Vallahi oraya hiç bakamadım usta. Hah. Maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah çok güzel. İki tane kalktı. Kardeşimle birlikte aldık bakalım.
Biz oraya var ha. Önümüz sıra gidelim tamam yine bir şey çıkar.
Dur bakalım ateş şurada bir şeyler ediyor.
Elmada mı?
Otun içine soktu burnunu. Aferin oğluma.
Çekiyor mu?
Aferin. He, kayıttayız şu an. Niye oğlum?
Al da gel.
Yaralı herhalde usta. Getir. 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 Gel. Gel buraya. Kaç oradan. Gel oğlum. Gel. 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 Getir. Aferin. Ağzını yerim senin. Lan gene var ha. Sen olmasan gene bulamayacak lan. <laughs> Arkadaşım. Kuş yaralı. Senin ağzını yerim. Sola gidene sen at, bir tanesini şuraya sal. Önüne geçiyorum ben.
Giden hani?
Vallahi ben sağa gideni gördüm usta. <laughs> Gel. Gel buraya. Görmüyor musun? Salak mısın?
Gelmiyor mu?
Amının biz kaldırıyor, biz vuruyor.
Biz buluyor.
Biz buluyor.
Nereye düştü görmedim ben onu.
Şuraya bir yere düştüydü işte. Bu salaklığım üstümde zaten iyice.
Arkanda ama orada. Yarım duruyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu, bak bu olay bu. Hı? Tamam mı oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gıdının altında. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aferin sana. Aferin. Var ol ustacığım. Ellerine sağlık.
Hepimizin kuzum, hepimizin. Allah razı olsun.
Ay maşallah maşallah maşallah. Evet, ummalı çalışma hala devam ediyor.
Yapıyorsunuz bu sporu ya.
Evet, burada yine bir sanat eseri icra eden ustamız var. Ne yaptın Rambo?
Salatamız da hazır.
Bu ne salata diye geçiyor abi?
Çoban salata.
Çoban mı?
Evet. Çoban salata.
Ulan nerede buluyor onları da ya?
Çoban salata diye geçer bunun adı.
Evet. Peki özel bir spesiyalin var mı abi bunun içinde senin?
Çok da var tabii ki var.
Öyle mi? Nedir?
Ayvalık'tan getirdiğimiz özel zeytinyağımız.
Evet.
Ondan sonra ve kendi baharatımız, nanemiz, limonumuz, nar
Onu demeseydin bak hele.
Evet.
eşkimiz bunlar vardır.
Var ol ustacığım.
Ve lezzetine lezzet katıyoruz yani.
Maşallah. Afiyet olsun. Yarasın.
Sağ ol. Hep beraber olsun.
Ellerine sağlık ustacığım.
Afiyet bal şeker olsun.
Hangi kelime?